Polonya, uluslararası öğrenciler arasında giderek popüler bir yer haline gelen destinasyonlardan bir tanesi. Ucuz bir ülke olduğundan pek çok öğrenci Polonya'da Erasmus yapmayı tercih eder. Polonya'da Erasmus yapmayı düşünüyor ancak nereye gideceğinize hala karar vermediyseniz endişelenmeyin. Her zaman olduğu gibi bugün de buradayım. Ben Erasmus Play'den Selin. Bu videoda size Polonya'da Erasmus yapabileceğiniz en iyi destinasyonların hangileri olduğunu açıklıyorum. İlk şehrimiz Polonya'nın başkenti Varşova. Burada Erasmus deneyiminizden tam anlamıyla faydalanabileceğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Varşova, Polonya'nın başkenti olmasına rağmen son derece uygun fiyatlı bir şehirdir. Başkentte Polonya'nın en büyük ve aynı zamanda en prestijli üniversitesi olan Varşova Üniversitesi bulunmaktadır. Ayrıca Varşova Yaşam Bilimleri Üniversitesi ve Kozminski Üniversitesi de burada bulunur. Sıradaki şehrimiz ise Krakow. Daha önceki videolarda da bahsettiğimiz gibi Krakow en iyi Erasmus şehirlerinden biridir. Küçük bir şehir olduğundan rahatlıkça dolaşabilirsiniz. Ayrıca Krakow, Jagiellonian Üniversitesi gibi en prestijli üniversitelerden bir diğerine ev sahipliği yapar. Krakow'da her gün yapabileceğiniz birçok plan bulabilirsiniz. Önerdiklerimizden bazıları tuz madenlerini ziyaret etmek ve süt barlarından birine gitmek. Barlar laktoz intoleransı olanlar için son derece idealdir. Sadece süt servis edilmediğini aklınızda bulundurun. Buralar son derece ekonomik restoranlardır. En önemlisi Vistula Nehri kıyısında gezebilir veya Braka sokaklarında partileyebilirsiniz. Bir diğer öğrenci şehri ise Poznan'dır. Burada pek çok öğrenciye rastlamanız mümkün. Burası oldukça küçük bir şehirdir. Erasmus'unuzu Poznan'da yapmaya karar verirseniz Poznan Belediye Binası, Kraliyet Kalesi veya Citadela Parkı gibi şehrin en sembolik binalarından veya müzelerinden bazılarını görebilirsiniz. Hangi müzik tarzına sahip olursanız olun mutlaka hoşunuza gidebilecek şarkıları çalan kulüp veya disco bulabilirsiniz. Mesela reggaeton seviyorsanız Cuba Libre'ye gitmenizi öneriyoruz. Tekno müzik seviyorsanız ise Project Lab'a gidebilirsiniz. Bir sonraki şehrimiz ise Wroclaw. Polonya'nın en fazla öğrenci ağırlayan ve popüler olan şehirlerinden bir diğeri. Burası harika eğlence fırsatlarına sahiptir. Harika eğlence fırsatlarına sahip olması nedeniyle Polonya'da en fazla öğrenci çeken destinasyonlardan bir diğeridir. Bir diğer avantajı ise Erasmus'unuz sırasında seyahat etmekten faydalanmak istiyorsanız Berlin, Dresden ve Prag gibi yakındaki yerlere ve Polonya'nın diğer şehirlerine kolayca seyahat edebilirsiniz. Bir diğer şehrimiz ise Gdansk. Burası Kuzey Polonya'da Baltık Denizi'nin hemen yanında bulunan bir liman kentidir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeniden inşa edilmiştir. Tarihe ilgi duyuyorsanız İkinci Dünya Savaşı Müzesi'ni ziyaret edebilirsiniz. Gdansk'ta Erasmus yaparken Gezmeniz gereken yerlerden bazıları Aziz Mary Basilikası, Sopot ve Gdynia, Gdansk'ın tarihi merkezleridir. Ayrıca burada Gdansk Üniversitesi de bulunmaktadır. Venedik Üniversitesi kadar olmasa da Polonya'nın en tanınmış üniversitelerinden biri olan Gdansk Teknoloji Üniversitesi de burada yer alır. Ve son şehrimiz Katowice. Kalabalık öğrenci topluluğuna sahip olması nedeniyle oldukça ilgi çekici bir şehirdir. Her yıl pek çok uluslararası öğrenci burayı tercih eder. Bu nedenle parti yapabileceğiniz pek çok mekan bulabilirsiniz. Wroclaw gibi sahip olduğu en önemli avantajlarından bir tanesi konumudur. Bu şehirden Krakow, Open, Wroclaw gibi diğer Polonya şehirlerine de seyahat edebilirsiniz. Elbette hepsi bunlarla sınırlı değil. Çek Cumhuriyeti ve Slovakya gibi diğer Avrupa ülkelerine de seyahat edebilirsiniz. Sizler için hazırladığımız Polonya'daki en iyi Erasmus destinasyonları videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın ve açıklama kısmına bıraktığımız sosyal medya hesaplarından da bizleri takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.